Herkese merhabalar arkadaşlar. İnternet Cafe Simulator 2 oyunumuzun ikinci bölümündeyiz. Yanımda Şeyhmus var.
Selamlar herkese.
Arkadaşlar geçen bölümde eşyalarımızı almıştık. Şeyhmus yanlış masa sipariş verdiği için masa hakikaten elimize kaldı.
Dedim şimdi nargilenin yanına indireyim, çay may koyarız.
<laughs> Bir yere de bırakamıyoruz.
Yok.
Ama şöyle bir şey olabilir. Belki ilerleyen bölümlerde şey yapabiliriz oraya.
Abi oyun konsolu falan var.
Heh, aynen. PlayStation falan var. Onları koyabiliriz.
Neyse böyle gidelim bari.
Geri dükkana gidelim.
Ya sabır Allah.
Arkadaşlar bu bölümde de internet kafemizi açacağız. Bir müşteri almaya başlayacağız. Bakalım nasıl müşteri potansiyeli.
Şeytan diyor masayı kafasına kır. Bu ne amacı ne? Bir dakika ya, bir dakika.
Abi dilenci dilenci.
Dilenci mi? Evet tamam.
O sana bazen görev de veriyor.
Oğlum böyle dilenci mi olur ya? Dilenci mi bana görev veriyor? Şaka yapıyorsun.
İnternet kafemizi açmışık. Aa bak temiz. Hani bir şey var lan yerde.
Usta vallahi ben temizledim.
Ha, yok yok bence yok.
Ben gene bir senin gözünde yapayım da sonra laf etmeyesin. Neyse usta temizmiş.
Ne indir indir. Tamam. İnternet kafeyi bir aç abi sağ üstten. Sağ üstten buradan açıyoruz arkadaşlar.
Ha buradan mı açılıyor? Ha süper.
Dış kapıda internet kafe açıldı diye bir şey geliyor. Reklam geliyor.
Bakabilir miyiz ona, var mı?
Bakarsın evet, sağa çık.
Kedi sesi geliyor bak şuradan.
Bak orada açık kapalı.
He güzelmiş.
Kafemizin ismi ne? Hiç kafe ismi koymadık ha.
Şurada şey mi yapıyoruz?
Evsizin derecesi 17. Ölmüş lan bu adam.
Oo. <laughs> Mordan mı çıktı? Ne oldu bu?
<laughs>
Şu ite bakak. <laughs> İt dedik de hayvanseverler kızmaz değil mi? <laughs> Köpek ya, köpekçik.
Kafenin ismi ne? Bir baksana tabelaya.
İnternet kafe simülatör. Değiştirebiliyor muyuz bunu?
Yok bence başta.
Bu da 17 derece. Şu dayı kaç derece? Abi bunlar hepsi 17 derece. Burada bir yanlışlık var ha. Ulan şimdi elimizdeki silah zannedecek bu güvenlik görevlisi. At hele buraya. Abi şunu değiştirmemiz lazım ya.
Ayarlara bir girsene.
Nedir internet kafe simülatör? Nasıl oyun ayarları? Oyun ayarları desek.
Ya hiç boş ver onu orada.
Bu bilgisayar ne açık değil? Mavi ekran vermiş sanki.
<laughs> Mavi ekran haritası mı vermiş?
Bunun bir şey eksik sanki ya.
Ha koy. Ha müşteri geldi.
Ha müşteri gelmiş.
Koş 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 koş. <laughs>
<laughs> İlk müşterimiz. Buna ücretsiz mi yapalım ilk müşteri ya? Nereden açacağım?
Ha oradan aç. Hani kafe?
Nereden? İstekler ha.
Akılsoft.
Ha açtık. 2 saatlik istemiş. Böyle oluyor mu Harun?
Vallahi öyle. Akılsoft açık kalsın.
Akın sok muydu o? Bu niye kalktı?
Oynadı abi 2 saat geçti. Ver la paramızı. Vermiyor.
Lan?
Sopayı al.
Belki...
Arkadaşlar bu arada böyle bir şey de var.
Aha!
Parayı vermeyin.
Nerede o?
Gittiği zaman solda kafasında saniye.
Dayı. Ver lan paramı.
Bir daha. Ha,
Aha yanlış adam vurduk. Abi niye? Harun beni dövecek lan.
abi.
Vallahi ben dövmüyorum.
Lan niye vuramıyorum? <laughs> Giderek işaret hareket de çekti.
Aha. <laughs>
Sopamızı al abi.
Abi bu ne saçma bir şey ya.
Abi vuramadım, paramız da gitti.
Dur ben fırlamayı bulacağım dur.
Yo yo bulamazsın, gitti gitti.
Vuramaz mıyım?
Ha.
Lanet gelsin ya. <laughs> Usta kusura bakma.
<laughs> Maaşından kesecek.
Vallahi
Bir de <laughs> bir tane bak geldi, her tarafı berbat etmiş gitmiş.
fışkiyeyi de kırmış.
<laughs>
Allah'ım yarabbim ya sabır.
Abi diğer bir girsene, bir ana masaya bir girsene.
Açık mı diye acaba bilgisayar? Ah Trump geldi.
Ha, nerede? Bilgisayarlara bir gel. Ha, onu aç.
Ha, ah tamam.
Bilgisayarlara bak. Aktif mi? Sağ taraftaki aktif.
3 saat bu da aktif.
Tamam ama ha, kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Trump'a bak hele.
Ulan yavşak.
<laughs> Gene de öyle deme. Lan.
Lan nerede?
Abi adam gitti. <laughs>
Ulan zaten sevmiyorum bunu. Hop usta.
Sen niye tıkladın?
Abi bu niye para vermiyor?
Ha, tamam. Tamam paramızı aldık aldık, çık.
Ha?
Çık çık.
İt oğlu it. Ya ne kadar karaktersiz bir adam bu Trump ya.
<laughs> Parayı indir tamam.
Amerika'daki kurallar burada geçerli mi?
Lan bir de kirletmiş ha.
Ya var ya bu Trump tam teneke ya.
2 dakika girdi çıktı ya. Bir tane ayak izi daha vardı ama neyse.
Vallahi geçen... Aha vallahi geldi müşteri geldi. Dur bırak ayak izini. Ha gel istek gel. Ben bunu niye kapatıyorum sürekli? El alışkanlığı.
Arkadaşlar işler bayağı iyi gidiyor. Müşteriler akıyor.
De para veren yok. Bu ne kadar güldü.
Ha bu verecek mi? Bak güldü. Aferin lan.
Adamsın. Teşekkür ederiz.
Adam.
Eyvallah kardeş. Dur seni uğurlayak ya. <laughs> Su dökebiliyor muyuz arkasından?
<laughs> Ayam gibi ayam.
Bu adam kesin sakıncalı bir şey izlemiş ya, mutluydu.
<laughs>
Şey diyelim Harun, şey, lokantaların önündeki gibi buyur buyur buyur. <laughs>
Buyurun buyurun. Aa şey küçük masa var mı lan şey için? Bari bunu küçük masaya sandalye alak. Biz Amazon'a girelim.
Tamam da buna ne koyacağız? Buna şey girmiyor abi. Bilgisayar koyulmuyor buna.
<laughs> İnce ekran alırız bilgisayara.
Ne alaka? Abi böyle otursak olmuyor mu? Abi böyle. Müşteri geldi, abi böyle otursun. Aha vallahi müşteri geldi.
Ha, müşteri geldi.
Gel hacı abi gel. İstek. Bir saatlik istedi abi. Burada zaman kavramı biraz farklı galiba.
Tamam. Hmm.
Ben gözümü müşteriden ayırmayacağım. Çünkü bak bu internet kafede bir şey vardır.
<laughs>
Mesela 5-6 saat oturdun diyelim. <clears throat> Cebinde paran olmadığını fark ettin o anda. Kalkamazsın. Kalkamadıkça fiyat yükselir.
İşler.
Yükseldikçe 9-10 saati buluyor. Ondan sonra bir sigara içim ayağına dışarı çıktım o müşteriyi unut.
Bu arada öyle bir hikaye de vardı. Senin var mıydı? Var mıydı? Yok.
Ben çok denk geldi de senin hikaye değildir.
He. Arkadaşlar internet kafede bir gün bir arkadaş geldi. Ha, kovala onu, kovala kovala. O ne lan değneğimiz?
Ha.
Değneği kapının önüne koy.
Ben bunu şey bir yere koyak ya.
Ha, nereye kaçtı bu?
Daha oradaydı bence ya. Sol taraf. Aynen böyle bir olay yaşadım arkadaşlar, anlatayım.
<laughs> Vallahi yok adam.
Ha, oradan bir girdi, önünü kesmeye çalışıyor.
Aha.
Ha budur lan şerefsiz seni.
Sol diyorsun. Ha.
Tamam, 16 dolar az mı abi? <laughs> Arkadaşlar.
Şeye bak.
Neyse.
Abi ondan böyle dövmüştünüz. <laughs> Ben şunu şuraya koyayım.
Yok, dövme yok.
Çıkarken alırım ya. Bak gene çöp atmış bir de utanmadım.
Arkadaşlar şöyle bir olay yaşadık. Sen temizle abi, müşterilerle ilgilen. Bir gün bir tane müşterimiz geldi kendi internet kafeme. Neyse açtık bilgisayarı. İşte bu çocuk sabahtan geldi, akşama kadar oturdu. Çıktı aldı, bir 16-17 sayfalık çıktı. Ondan sonra tost yedi, çay içti. Bir hesabı 40-50 liraya yakın bir şey olmuştu. 42-43 lira bir şeydi. Neyse bu çocuk sürekli sigara içmeye çıkıyordu. Ben her seferinde Sedat diye bir arkadaşım var. Dedim Sedat koş. Sedat da çıkıyordu, sigaraya başlıyordu. İşte sigara içiyordu onunla beraber. Bu geri giriyordu, kaçamıyordu. Hesap da artıyordu.
Onun yüzünden bir paket bitirmişti Sedat'ta.
<laughs> Abi çık gir çık gir çık gir. Neyse çocuk en son bir çıktı. Sedat'a dedim koş. Sedat koştu, arkadan gitti. Adam yok. Yani nasıl kaçtı, nereye gitti bilmiyoruz. Neyse 40-50 lira bize girdi. Ardından bir iki hafta geçti, 3 hafta geçti. Ben çocuğun tipini de unuttum. Kardeşim hatırlıyordu. Kardeşim sürekli buna bakıyordu. Tabii kalktıktan sonra aynı şeyleri tekrarladı ve kaçtı. Aynı senaryoyu biz iki kere yedik.
İkinci kez mi kaçtı? Helal olsun çocuğa. <laughs>
İki sefer yedik. Daha ama ikinci çıktığımda kardeşim beni ayıktırdı, dedi bu çocuk değil mi Yakup, dedim koş. Yakup da dışarı gitti, baktı çocuk yok.
Bir şey diyeyim yalnız çocuk malmış ha. İnsan üst üste <laughs> aynı şeyle gelir mi ya?
He, aynı şeyi. <laughs> Neyse ben de şimdi internet kafe bilgisayarlarında difriz var arkadaşlar.
Harun şuna bir bakayım da bu ne yapıyor ya? Ne izliyor bu?
Kalktı kalktı ellerini.
Ha kalk gel ben. Ha.
Eline sopayı al istiyorsun.
Buradan gel babacığım. Ha.
Ha, veriyorum.
Aferin kız.
O 32 dolar az para da değil.
Vallahi iyi kazandık ha.
Arkadaşlar bu arkadaşın bilgisayarına reset atmayı unutmuştu. Reset attığında her şey siliniyor tabi. Ben de dedim dur dedim, biraz geçmişten bakalım neler yapmış. Oturdum arkadaşlar bilgisayara. Geçmişten, alttan, üstten. Ondan sonra Yakup şey söyledi. Dedi Facebook'a bak, orada kayıtlı kalmıştır kullanıcı adı. Neyse girdik, kullanıcı adı kayıtlı. Yani maili kayıtlı. Ben de iyi güzel dedim. Hiç şey yapmadım. Yani hani böyle bir anda çocuğun kendi face'imle çocuğa yazım olayına girmedim. Bir sahte kız face'i açtım.
Klasik.
<laughs> Neyse çocuğu kandırdım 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 ama ben bir kereden gel buluşalım olayına girmiyorum. Tam inandırıcı olsun, avucuma düşsün.
Kendi ağrına mı satıyordun?
Çünkü 41 lira 42 lira birdi 17-18 lira birdi. Yani 57-58 lira bir taktı bize. Neyse ondan sonra aradan birkaç gün geçti. Ben tabi hala sahte hesaptan bununla yazışıyorum.
Okulunu öğrendim. Okuduğu okulu. Sedat'ı aldım, okula gittik. Müdürün yanına çıktık. Hiç durmadık. Biz dedik çocukla görüşmeyelim. Yani hani o sinirle belki vururuz, bir şey olur.
Tam dedektif gibi ha.
He dedik müdürün yanına çıkar, çocuğu çağırsın. Müdür ortada şey olsun. İşte müdürün aracılığıyla o parayı tahsil edek. Kaçmasın. Ha, kaçmıyor.
Ya bayanlar kaçmıyor sanki ya. Genelde.
Neyse arkadaşlar müdürün yanına gittik. İsim verdik. Çocuğun ismini verdik Facebook'tan bulduğumuz için. Dedi ki abi dedi, yani size bir tavsiyem dedi. Çocuğu bulursanız yani hani bir ben fazla şey yapmayayım da vurun dedi yani. <laughs>
Öyle müdür mü söyledi?
Ya ama adam da illallah etmiş, dedi ki dünden beri dedi dün dedi dördüncü şikayeti aldım. Sınıfındaki çocukları da dolandırıyormuş.
Allah Allah.
Evet, parasını alıp kaçıyormuş.
Bayağı bildiğin nitelikli dolandırıcı ya.
Aynen. Neyse biz de çocuğu dedik ki devam edek, çağırak dedik. O zaman internet kafemin önünde de pazar kuruluyor arkadaşlar. Çağırdım çocuğu. Dedim ki işte buluşalım, ben salı pazarına gideceğim. <laughs> Pazarda biraz şey yapacağım. Alışveriş yapacağım.
Ananla pazara gidiyorum.
Anamla pazara gideceğim. Neyse arkadaşlar bu geldi. Ama Sedat ortalıkta yok. Sedat'ın olmamasını istiyorum çünkü o biraz sinirli, vurur. O şey yapar yani, affetmez. Tam çıktım yola giderken Sedat benimle karşılaştı. Ne oldu? Dedim hele gel bir gidelim o zaman. Dedim çocuktan paramızı alak, gerisini gönderek gitsin, bir ders verek dedim. Neyse çocuğun yanına gittik. Çocuğu gördü, bizim arkadaş yakasına yapıştı. Sinirlendi. Neyse ben bizim arkadaşı sakinleştiriyorum bu sefer. <laughs> Şey olmasın, arada bir şey çıkmasın.
<laughs> Sedat'ın eli çok ağır ha.
Evet. Neyse dedi çıkar cebindeki parayı. Arkadaş şey yaptı.
Ben şey sandım, çıkar telefonu göster.
Çocuk yok. Çocuk cebinden parayı çıkardı, 23-24 lira. Çocuk ama yalvarıyor, abi ne olur beni bırakın, bir daha yapmayacağım söz bilmem ne falan. Neyse biz de 23-24 lirayı aldık. Çocuğa da dedik ki bir daha bu kafenin önünden geçme. Yani hani o paranın zaten yarısını kurtardık. Dedik bu kafenin önünden geçme, daha kötü şeyler olur. Neyse çocuğu bıraktık, çocuk kaçtı. Aradan bir 3-4 gün geçmiş. Sedat dediğim arkadaş bu çocuğu böyle bir okulun köşesinde görmüş. Diyor ben yürüdüm, o beni fark etmedi. Kafayı kaldırdı, ben geri geri dönmüş kaçmış çocuk. <laughs> Çocukta iyi bir izlenim bıraktık, inşallah da o yolda ilerlememiştir. Çünkü daha yaşı 14-15 yaşında bir çocuk bunları yapıyorsa ilerleyen süreçte düşünülemez.
En son müdürü dolandırıp kaçırmış.
Yani ama yani hani aile terbiyesi abi ya.
Ama 58 lira da iyi para o zaman yani. İnternet kafenin günlük ciroyu çalmış çocuk resmen.
O zaman çok güzel para. Aynen 58 lira yani toplam iki seferde günlük ciromuzu neredeyse çaldı. Çünkü biz aa, la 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 la, patlayacak.
Oo.
Yani şimdi burayı toplamak. Neyse arkadaşlar bu bölümde bu kadar.
Bir şey diyeyim mi? 10 dolar için yani canımızdan mı olak burada?
<laughs>
Bu niye öyle geldi bir kereden ya?
İşte onu durduramıyoruz abi. Bu sabotajcı. Ne yapacağız şimdi, burayı düzenleyebilir misin?
Düzenleriz de yani bu şişeyi hangi ara attın sen?
Bilmiyorum abi. Abi böyle oluyor işte ya.
O sıkıntı ya.
Nasıl edek?
Eve gidelim dinlenek.
<laughs> Bence bu olayı burada kapatalım.
<laughs>
Kapat abi dükkanı. <laughs> Zaten saat de geç oldu.
Abi bu nedir ya?
Lan topu topu 10 dolar kazanıyoruz. Allah'tan bilgisayarlar patlayınca bir şey olmuyor.
Hayır abi, intihar bombacısı salak. <laughs> İçeride kimse yok. Müşteri yok içeride. İçeride bütün şey var. Neydi belirsiz adam var. Ekmeğimizin peşindeyiz şurada. Neyse tekrar eski haline bak bari. Allah.
Neyse başlık çıktı en azından. İnternet kafeye sabotaj.
Yani sen de var ya hükümet gibisin ha.
Abi bu ne ya? Ama bir daha hanımları kaldıracaksın. Öyle yapma abi. Masayı oraya bir şekilde yerleştir.
Giriyor mu öyle?
He.
Ya bu niye buraya oturmadı? Neyse şunu yere bırakalım. Bunlar bir daha bulamayız değil mi hıyarı?
Kim o? Beni dolandıranın mı yoksa bu şey?
<laughs> Bunu. Bu da aynı vaka. Sanki acaba o çocuk mu patlattı?
<laughs> Tam da anlatıyorduk, olabilir.
Allah'ım yarabbim ya. Neyse zaten canımıza bir şey olmadı. Ben fark etmedim, bir daha korktum açıkçası.
<laughs> Mouse altta kaldı.
Allah canlarını ya.
Onu nasıl alacağım?
<laughs> Ne bileyim nasıl alacağım. Ya derdimiz mouse, bölümden döndük burada.
<laughs>
Ya dur hele sen de. Nasıl alacağım hakikaten mouse'u? 50 lirayı alabiliyor muyum abi?
Bu bölümden bu kadarlık diyek bence.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Arkadaşlar bu bölümden de bu kadarlık. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Videoyu kapat, benim işim var.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.